Merhaba, ben Şevval. The Sakura Proje Grubu SiperAlGüvendeKal projesinin tasarım ve dizayn sorumlusuyum.
Merhaba, ben Nisanur. Projede yazılım ve elektronik devre tasarım sorumlusuyum.
Tanıtım videosunu çektiğimiz gün ülkemizde 50 bin civarı virüs vakası görülmüştür ve 200 küsur ölüm kaydı girilmiştir.
Yaklaşık 1,5 yıldır tüm dünyada vakalar maalesef ki artarak devam etmektedir. Bizim Teknofest'e başvuru yapmak istememizin sebebi yaptığımız projeyle bulaş riskini azaltıp can kayıplarını önlemek istememizdir.
Evet, maske var, siperlik de var fakat yeterli olmadığını görüyoruz.
Sağlık Bakanlığımızın bize sürekli söylediği bir kural var. 1,5 metre mesafe ve bulunduğumuz ortamın havalandırılması.
Mesafe ölçümü göz kararı olsa bile yapmak imkansız. Aynı zamanda bulunduğumuz ortamın havalandırılması, yani hava kalitesinin düzeltilmesi de alınabilecek önlemler arasında yer almaktadır. Yine hava ölçümü yapmak artı bir cihaz olmadan imkansızdır. Bu projeyi yaparken aynı zamanda görme engelli bireyleri de düşündük. Görme engelli bireyler kalabalık ortamlarda mesafe ölçümünü yapamayacakları için de yapacağımız projenin onlar açısından da fayda sağlamasını umuyoruz.
Projemizde akıllı siperlik tasarlanacaktır. Siperlik bileklik ile birlikte kullanacaktır. Siperlik bileklikle iletişim halinde olup mesafe ihlali durumlarında ve hava kalitesinin bozulduğu durumlarda kişiye sesli ve titreşimli uyarı verecektir. Kişi sağlığı açısından uygun mesafe ve ortama geçtiğinde uyarı duracaktır. Kullanımı yaygınlaşarak pandemiyle savaşta destek olmayı amaçlıyoruz. Öğretmenler, fabrika çalışanları, kolluk kuvvetler gibi riskli alanlarda çalışanlar, görme engelli bireyler ve kalabalık ortamlarda kendini koruma ihtiyacı duyan herkesin ihtiyacı olabileceği bir icat olacağına inanıyoruz.
Literatür araştırmalarımızın sonucunda henüz mesafe ve hava kalitesini ölçüp bileklikle kişiye ulaştıran piyasaya satışa sunulmuş bir ürün göremedik. Ürünümüz hem çok az maliyetli hem de yapımı basit bir devreyle gerçekleştirilecek bir projedir. Ürünümüzü patent almaya hazır hale getirmeyi amaçlıyoruz.